Merhabalar arkadaşlar, ben Kasino Avcısı Serdar. Bugün hatta az önce başıma gelen bir olayı size şimdi paylaşacağım. Wild Wild Riches videomu biliyorsunuz. Orada 450 betten girdim. 60 spinde 92 bin lira aldım diye üzüldüm. Yorumlarda bir sürü kişi yazmış işte ne kadar elindekinin kıymetini bilmiyorsun işte falan fişman. Kardeşim 450 betten girmişim. 60 spinde sadece 200x vermiş. Bak 200x. Neyse konumuz o değil. Alın size bir mevzu daha. Hadi bakalım bir de buradan yakalım şimdi. <clears throat> Fruit Party'ye girdim. Bugün yayın da açmadım. Kafam çok ağrıyordu. Gittim. Arkadaşım bu nedir ya? 1 liraya 5K attı. Bak kafayı yersin. Yemin ediyorum yersin ya. Ulan ben bu oyuna ne paralar yatırdım be. 5000 liradan mı çevirmedim? 10.000 liradan mı çevirmedim? Bu nedir ya? Lan öylesine var ya, yemin ediyorum hani böyle oynayayım yatayım, kafa zaten ağrıyor. Ağrı kesici çaktım. Şimdi bu şans mı şanssızlık mı? Şu replay'i de bir izleyelim. Hep beraber karar verelim. 1 liraya 5K. Yani bak şimdi 1 liraya 5K çok kulağa lezzetli geliyor ama düşünsene şu tuşa bir kere bassan 10 lira, bir daha bassan 15 lira oluyor. 3 liraya 15 lira. 5 lira da iyi para. Ama ben bu oyuna bu kadar uzun zamandır oynuyorum bu 5000x'i yakalamak için. Onun da 1 liraya gelmesi şans mı şanssızlık mı? Yorumlara yazın. Yorumlarda göreceğim, okuyacağım. Hep birlikte karar verelim yani. Ben ne diyeyim daha? Ulan o kadar oynadım bu oyunu ya. Daha da 35 sene vermez herhalde. Allah'ım ya. Şimdi mi geliyor? Ne zaman geliyor? Böyle çilekler milekler patlıyor. Ha, bundan sonra bak şimdi. Bu nedir lan? Bu nedir lan? Daha bir turumuz daha var galiba. Direkt oyunu kapattı. Yeter dedi yani. Bu ne kardeşim ya? Bir şey demeyeceğim. Yorumlara yazın. Şans mı şanssızlık mı? Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere.